Misin bunlar barışsın?
Benim bu şahane babaya bir tebriğim daha olacak. Bir çocuğum daha olacak Ömer. Hamileyim.
Sahte evlilik yapacak bir kadın mısın? Yoksa sen o adama aşık mı oldun ha?
Baştan biz sınırlarımızı çizersek bu evde mutlu mesut yaşarız.
Öncelikle dizimiz asla final yapmasın diyenler bu videoya destek olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde dengeleri alt üst edecek en büyük kırılma Nursema cephesinden geliyor. Rüzgar ve İlhami'nin aynı anda hayatına girmesi, Nursema'yı kaçamayacağı bir hesaplaşmanın ortasında bırakıyor. Rüzgar'la saklanan ilişkinin Nilay'ın hamlesiyle ortaya dökülmesi, aile içinde büyük bir cepheleşmeye yol açarken, İlhami'nin dönüşü geçmişte bastırılan duyguları yeniden gün yüzüne çıkarıyor. Nursema bu kez yalnızca kalbiyle değil, geleceğini belirleyecek ağır bedellerle yüzleşmek zorunda kalacak. Ömer ve Kıvılcım hattında ise kopuş giderek netleşiyor. Bade'yle yaşananlar Ömer'i beklenmedik bir ihtimalle karşı karşıya bırakırken, olası bir hamilelik tüm aileyi sarsacak bir krize dönüşebilir. Bu karmaşanın ortasında Kıvılcım'ın Asil'le kurduğu mesafeli ama dikkat çekici bağ öne çıkıyor. Başlangıçta temkinli olan bu yakınlaşma, ilerleyen bölümlerde dengeleri değiştirecek sürprizlerin habercisi olabilir. Kıvılcım için artık Ömer'e dönmek değil, ondan tamamen kopmak gündemde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı unutmayın.